Hayalinizdeki kariyeri inşa etmek düşündüğünüzden çok daha yakın olabilir. Başlamadan önce niçin bu hedefi seçtiğinizi kendinize sorun. Sorduktan sonra size soruyorum. İş hayatında kalıcı bir iz bırakmak ve gerçekten fark edilmek mi istiyorsunuz? O halde kendinize yön verebileceğiniz ve iş dünyasında öne çıkabileceğiniz adımları öğrenmek için videoda kalın. Kariyer planlama neden önemli? İyi bir kariyer planı başarıya giden yol haritanızdır. Hedefleriniz net değilse yönünüzü kaybedebilirsiniz. Peki kariyer planlamasının size ne gibi avantajlar sağlayacağını biliyor musunuz? İşte ilk adım. Planlı olanlar daha az hata yapar ve fırsatları önceden görür. Hedef belirleme ve stratejiler. Hedef belirlemek kariyer planlamasının temel taşıdır. Ama hedeflerin SMART seviyede olması gerekir. SMART'ın anlamı ise spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir, gerçekçi ve zamanlı. Peki siz şu anki kariyer hedeflerinizi nasıl belirlediniz? Eğer net değilseniz belki de bu adımları atlamış olabilirsiniz. Gelin birlikte sağlam hedefler koyalım. Mesela kısa vade, orta vade ve uzun vadede yapacaklarımı bir yere not alırım. Burada size Notion uygulamasını öneririm. Sponsorluk gibi bir şey yok. Zaten kitlem de yok. Kişisel markalaşma nedir? Şimdi büyük soruya gelelim. Neden bazı insanlar aynı iş yapmalarına rağmen hep önde? Cevap basit. Kişisel markalarını inşa etmişlerdir. Peki siz de kendi adınızı bir markaya dönüştürmek istemez misiniz? Tıpkı bu YouTube videosu gibi. Kişisel markanız insanların sizi nasıl gördüğüdür ve iş dünyasında bu her şeydir. Kendi markanı nasıl inşa edersin? Başarılı bir kişisel marka inşa etmek sürekli öğrenmeyi ve doğru bir dijital varlık oluşturmayı gerektirir. LinkedIn profilinizden Instagram hesabınıza kadar her detay sizi yansıtmalı. İlk izlenim önemlidir. Profilinizde neye odaklanıyorsunuz? İnsanların sizi nasıl hatırlamasını istiyorsunuz? Unutmayın, her gün kendinizi yeniden tanıtıyorsunuz. Network ve ilişkiler. Ve işte kişisel markanın gizli silahı network. Ne kadar çok insan sizi tanırsa o kadar güçlü bir markaya sahip olursunuz. Ancak doğru insanlarla doğru şekilde bağlantı kurmak fark yaratır. Hiç kimse tek başına zirveye çıkmaz. Başarılı insanlar güçlü ağlar kurar. Kuramayanlar ise başarma ihtimali azalır. Çünkü etrafınızdaki kişiler neyse siz de osunuz. Artık kariyerinizi nasıl planlayıp kişisel markanızı nasıl inşa edebileceğinizi biliyorsunuz. Şimdi harekete geçme zamanı. Siz de bu adımları uygulayarak fark yaratmaya hazır mısınız? Eğer öyleyse bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın.